Ey milli görüşçüler! Bugün bu salondan çıkacak memleketlerinize döneceksiniz. Döner dönmez hakkı anlatma gayretine bir kez daha düşeceksiniz. Olur ya, sorarsa biri size siz kimsiniz? Onlara deyin ki bu memleketin her karış toprağına sorun, bir bir tanır bizi. O tozlu yolları kaç kez adımladığımızı bilir. Bu memleketin emeklisine, bağ kurlusuna sorun, bilir bizi. Bu toprağın memurlarına sorun, tanır bizi. İşçisi, esnafına sorun. Çiftçisine, fındıkçısına sorun, o anlatsın bizi. Bu memleketin kanını emen IMF yetkililerine sorun, tanır bizi. İslam coğrafyasını dolaşın, adım adım. Sorun, her adımla anlatırlar bizi. Biz bu toprağın sevdalısıyız. Biz başlı başına Anadolu'yuz. Konuşmak, tartışmak, yokuşa sürmek, polemiğe girmek için değil, konuşturmak, çalışmak için geliyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın inşası için. Şuurlandık, çelikleştik, geliyoruz. Ey milli görüşçüler, zafer inananlarındır ve zafer yakındır.